Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte büyük küçük herkesin severek tüketebileceği harika bir kahvaltılık tarifi hazırlayacağız. Yapımı kolay ve oldukça lezzetli bu tarif için buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Tarif için kullanacağım bütün malzemeleri öncesinde hazırlayıp böyle bir tabağa yerleştirdim. Hem pişiriyorum hem bir taraftan da sizlere ne kadar ne ölçüde malzeme kullandığımı detaylıca anlatıyorum. Öncelikle üç adet orta boy patatesi bu şekilde üçe bölüyorum ve sonrasında küpler halinde doğruyorum. Sizler dilerseniz iki adet büyük boy patates kullanabilirsiniz. Ben evde küçük olduğu için bu şekilde üç adet kullanmak istedim. Evet, patatesler hazır. Patateslerin hemen ardından iki adet büyük boy yeşil biber ve bir adet kapya biberin içinin çekirdeklerini temizledikten sonra videodaki gibi çok büyük olmayacak şekilde dilimliyorum. Sebzelerin hemen hemen aynı büyüklükte doğranmasına dikkat ediyorum ki pişerken aynı orantıda aynı hızda pişsinler. Evet, hızlıca biberleri de doğradıktan sonra hemen diğer malzemeleri hazırlayıp pişirme aşamasına geçebiliriz. Sucuk miktarı olarak göz kararı kullandım. Ortalama yüz elli gram bir sucuktu. Kalın kalın dilimledikten sonra iri iri olacak şekilde küpler halinde doğruyorum. Sucuk miktarını dilediğiniz kadar arttırıp azaltabilirsiniz. Hatta beğenmediğiniz ya da sevmediğiniz diğer malzemeleri de listeden çıkartabilirsiniz. Sucuğun hemen ardından çeyrek demet kadar maydanozu da ince ince kıyıyorum ve son olarak yumurtasını da hazırladıktan sonra artık kahvaltılığı hızlıca hazırlamaya başlıyorum. Tarif için toplamda üç adet büyük boy yumurta kullandım. Yumurtanın içerisine bir çay kaşığı toz biber ve çay kaşığının ucuyla karabiber ilave ettikten sonra damak zevkime göre tuz ilavesini de yapıyorum ve tüm malzemeleri güzelce çırpıyorum. Evet, artık uygun bir tavanın içerisine üç yemek kaşığı ayçiçek yağı alıyorum ve bu yağ tamamen ısındıktan sonra içerisine doğramış olduğum patatesleri ilave edip orta hararette büyük ocakta kızartmaya başlıyorum. Patatesi tavaya aldıktan sonra mutlaka çok iyi karıştıralım ki yağ bütün patateslerin her yerine değsin. Şimdi iki üç dakikada bir patatesleri ara ara dikkatlice karıştırarak kızartmaya başlıyorum.
Kızartma esnasında patatesler lezzetli olsun diye üzerine bir miktar tuz ve karabiber çektiriyorum ki yavan bir şekilde pişmesinler, daha lezzetli olsunlar. Evet, bir miktar karabiber ve bir miktar tuzun ardından patatesler çıtır çıtır kızarana kadar pişiriyorum. Ara ara sık olmayacak şekilde dikkatlice karıştırarak patatesleri bu şekilde kızarttım. Şimdi içerisine doğramış olduğum bir adet kapya biber ve iki adet yeşil biberi ilave ediyorum. Biberleri ilave ettikten sonra yine iyice bir karıştırıyorum ve yine orta hararette biberler yumuşayana kadar pişirmeye devam ediyorum. Ortalama iki üç dakika kadar biberleri yumuşattım. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı ilavesi yapıyorum ve tereyağı ile tüm malzemeleri güzelce pişiriyorum. Evet, biberler de yeteri miktarda yumuşadı. Çok fazla kaybetmeyeceğim içerisinde. Sizler dilerseniz daha fazla da pişirebilirsiniz. Şimdi içerisine sucukları da ilave ediyorum. Birkaç dakikada sucuklarla birlikte tüm malzemeler piştikten sonra yumurtalı harcı ilave edebiliriz. Sucuklar benim için kafi miktarda pişti. beş dakika kadar pişirdim tüm malzemelerle. Şimdi içerisine hazırlamış olduğum yumurtalı harcı eşit oranda her yere gelecek şekilde döküyorum. Ben malzeme listesini tamamen evdeki kişi sayısına göre ayarladım. Sizler daha fazla ve daha az olarak kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Yumurtayı oldukça arttırabilirsiniz. Evet, her yerine eşit oranda döktükten sonra şöyle bir kaşıkla her alana yayılmasını sağlıyorum. Son olarak üzerine yüz gram rendelenmiş kaşar peynirini de bu şekilde serpiştiriyorum ve ocağın altına en kısa alıp küçük ocakta kapağı kapalı bir şekilde hem yumurta pişip hem de üzerindeki kaşarlar eriyene kadar pişiriyorum. Hemen daha da lezzetli hale gelsin diye kıymış olduğum maydanozları da kaşarların hemen üzerine ilave ettim. Yumurta beş dakika kadar kısık hararette pişti. Benim için yeterli. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Kapağı da kapatıyorum ve kaşarın kendi halinde erimesini bekliyorum. Evet, kahvaltılığımız son olarak bu şekilde görünüyor. Kaşar peyniri oldukça güzel erimiş. Patateslerimiz güzelce pişmiş. Bakın çatal rahatlıkla giriyor. Umarım tarifi ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.